Over the edge, feel like I'm
Merhabalar, bugünkü aracımız 2011 model Land Rover Discovery 3. Aracımıza 9 inç Android multimedyamızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detay bilgi şu şekilde. İlgili noktadan başlayıp aracın hatlarını dolaşan özel bir çerçeve kullandık. Bu çerçeve aracın şu ilgili hatlarından başlayıp aşağıya doğru iniyor. Yüzeyde de 9 inç bir cihazı fit olarak kaplar nitelikte. Bu birinci konu. İkinci konu, direksiyon kontrollerini yeni cihaz üzerinde çalıştırdık. Birazdan video içerisinde göstereceğim. Bu araçlardaki önemli konu aracın özel Harman Kardon sistem olduğu için ve orijinal park sensörü de olduğu için orijinal ana üniteyi bypass etmiyoruz. Orijinal ana ünitenin üstteki cihazın ses kısmını AUX'tan giriyoruz yeni sisteme. Böylelikle aracın orijinaline vazgeçmeden hem park sensörleri hem var olan Harman Kardon müzik sistemi de çalışmış oluyor. İlgili anda cihazımızı yerleştirmiş olduk. Cihazımız kullanıcıya neler kazandırdı? Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz sunuyor. Şu anda Android telefonumuz kablosuz olarak ekranımızda. Hazır buradayken direksiyon kumandalarını da gösterelim. Ses açma, ses kısma, şarkı geçişleri sorunsuz bir şekilde çalışıyor. İlgili tuşu da 5 fonksiyonlu tuş olduğu için bazı modellerinde altta da tuşlar olabiliyor. Bu modelde 5 fonksiyonu, bu tuşu da bas konuş olarak atadık. Hem Apple CarPlay'de hem de Android Auto'da bu yeni nesil cihazımızdaki bir özelliktir. Birçok Android cihazda bu özelliği bulamazsınız. Orada mısın?
Senin için hep buradayım. Nasıl yardımcı
Gibi kullanıcı hem Android Auto'da hem de Apple CarPlay'de ilgili bu tuşu bas konuş olarak kullanabilecek ya da bu tuşu farklı bir fonksiyon olarak da atayabilir. Apple CarPlay ve Android Auto kablosuz çalışıyor cihazımızda. Yine her iki akıllı telefondan ekran yansıtma da kablosuz, ilgili yazılımı kullanarak kablosuz ekran yansıtma da yaptırabiliyoruz. Radyo kısmı.
Arıyor. Siz de bank kartını.
Radyoda RDS sinyallerini alabilir nitelikte radyo istasyon hafızaları var. Dahili navigasyon ya da internet paylaştığı zaman Google Maps ya da farklı uygulamaları kullanıcı kullanmış olacak. Üçüncü tür navigasyon ise hem Apple CarPlay'de hem de Android Auto'da konum mantığını kullanmış olacak. Üç türlü navigasyon edinmiş oluyor araç. Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefondan müzik aktarımı için Bluetooth altyapısı, harici mikrofonumuz ilgili kısımda, böylelikle telefon görüşme kalitesi en üst seviyeye ulaşmış olacak. USB'ler üzerinden videolar ve MP3'ler açabiliyoruz. 2 adet USB portumuz var. Torpido içerisinde bıraktık. Buradan ilgili ikonla videolar, ilgili ikonla da müzikleri kullanıcı açmış olacak. Yine cihazımız Android tabanlı olduğu için internet paylaştırdığı zaman Play Store hesabı üzerinden kurulup kurulabilecek YouTube ya da farklı uygulamalarda kullanmış olacak. Peki cihazımız bu işlemleri yaparken hangi donanımda çalışıyor?
İlgili kısma girdiğimiz zaman TS18 platformunda cihazımız 8 çekirdek, 4 GB RAM, 64'te dahili hafızası var. 1024-600 IPS ekrana sahip. IPS ekranı olmasının avantajı kullanıcıya şu dokunmatik hissiyatı veriyor. Akıllı telefonlardan aldığımız hissiyatı veriyor. Aynı zamanda değişik açılardan bakıldığı zaman kesinlikle görüntü kaybı yaşatmıyor. Aracımız 2011 model Discovery 3. Özel bir çerçeve alanıyla 9 inç cihazımızı entegre etmiş olduk. Böylelikle montajı tamamlandı.